Merhaba, yepyeni bir Skin Club videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün Skin Club'da kasa açıyoruz. Siz de burada benim gibi oynamak istiyorsanız açıklama kısmında bir link bıraktım. O link sayesinde yüzde on ikiye bakın. Diğer YouTuber'lar da yüzde yedi alırken benim kodum sayesinde yüzde on iki bonus kazanabiliyorsunuz. O yüzden yüzde on ikinizi almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linke tıkladıktan sonra Steam hesabınıza giriş yapıp Claim the Bonus butonuna tıklarsanız yüzde on iki yükleme bonusunuzu kazanabilirsiniz. Çok uzattım, hemen şöyle bir ücretsiz kasalarımızdan başlayalım. Hızlıca açalım ve neler olacak neler bitecek bir görelim. yetmiş level kasamızdan da hiçbir şey alamadık. Buradan geliştir kısmından kankacığım upgrade yapabilirsiniz. Rastgele dedik neyi? Şöyle bir buçuk katına gelir. Let's go, bakalım güzel bir item alabilecek miyiz? Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz umarım, beni soracak olsanız ben fena değilim. Dur. Güzel. Burayı aldık. Ekstra olarak da şöyle bir balence. Şu kardeşim şuradan güzel bir evet puan aldık. Buradan da görevler kısmından görevleri tamamlayıp buradaki kasaları kazanabilir. Etkinlik kısmından Marketplace'ten alışveriş yapabilirsiniz. Giveaway kısmından çekilişlere katılabilirsiniz. Buradan bilet kullanabilirsiniz. Leaderboard kısmından ne kadar fazla puanınız varsa o kadar fazla e, güzel item kazanabilirsiniz. Major Pick'em'i de zaten önceden anlatmıştım ama yine anlatayım. Buradaki katıl butonuna tıklıyorsunuz. Sizi böyle Sizi böyle bir sekmeye yönlendiriyor. Buradan Steam hesabıyla giriş yapa tıklıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra aşağı kaydırıp burada Stage bir var arkadaşlar. İstediğiniz takımı şu şekilde seçip kim kazanır kim kaybeder şöyle serisinden seçip kim sonra üç sıfır atar kim sıfır üç yapar, bunları seçtikten sonra kanka burada tahminde bulun butonuna tıklayabilirsiniz. Tahminde bulunduğunuzu kaydedeceksiniz ve Stage biri tamamlamış olacaksınız. Stage iki dokuz gün sonra açılıyor. Buradan her bildiğinizde iki puan kazanıyorsunuz ve her puanınızda da arkadaşlar böyle kademe atlıyorsunuz. Burada ödül kısmına tıklayabilirsiniz. Aslında tahminler kısmı buradan da gözüküyor. Ödül kısmına tıklıyorsunuz. Burada yirmi beş bin dolarlık bir Dragon Lore ve ekstra olarak gümüş, altın ve platin olmak üzere çeşitli ödüller kazanabilirsiniz. Ayrıca liderlik tablosu var arkadaşlar. Çok fazla bilirseniz, yani çok fazla e-sporla haşır neşirseniz bunları bilebilir ve liderlik tablosundaki yerinizi alabilirsiniz. Ayrıca burada da pikemleri görebilir ve takip edebilirsiniz. Şimdi evet kısmı bittiyse P V P kısmından diğer oyuncularla kasa savaşı yapabilir. Günlük kutularınızı az önce açtık. Siz de ne kadar fazla level alırsanız o kadar fazla item alabilirsiniz. Ee, takas kısmında da beğenmediğiniz itemleri beğendiğiniz itemlerle takas yapabilirsiniz. Tabii ki iki seksen ikilik bir şey alamıyorsunuz ama üç dolarlık bir şey alamıyorsunuz ama bakayım en düşük kodu var değil mi? Evet. üç dolar üzerinde takas yapabilirsiniz. Hatta bir upgrade'den deneyim de göstereyim ki olur. Şöyle bir sola gelecek gibi bir hissiyat aldım. Bakalım güzel bir item alabilecek miyiz? Bir görelim.
Sanırım geçti. Evet. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım şöyle bir P V P'den başlayalım. Şöyle güzel bir kasa savaşı yapmak istiyorum. Bugün güzel bir bakiyemiz var. iki bin dolarlık güzelinden bir kasa savaşı yaparsak mükemmel olur. Bunlar trenddeymiş. Bunları deneyebiliriz ama bunların çoğu farm kasası. Bunlara da dikkat edin açarken. Şu kasadan ve şu kasadan bir, bir kere açmıştım. Bunlar hoşuma gitti. Şuna bir bakacağım. yüzde doksan sekiz buçuk ihtimalle kötü geliyor. Bu da aynı şekilde. Şu kasayı da daha önceden açmıştık. Önceki videoyu hatırlarsınız. yüzde dokuz ihtimalle güzel itemler veriyor. Şöyle yirmi tane bu kasadan ekliyorum. yirmi tane bu kasadan ekliyorum. Ekleyelim hızlıca. Daha sonra biraz aşağı kaydıralım. Crazy Moves. Bunları bunlar birazcık riskli kasalar ama bir denemek istiyorum bakalım. Güzel bir item alabilecek miyiz? Toplamda kırk üç turluk bir kasa savaşına başlatalım. Buradan serisinden kanka serisinden bir katlayıp çıkmak istiyorum. Bakalım neler olacak. Bir de upgrade yapacağım. Güzel bir bıçak alabilirsek belki şansımız yaver gider, güzel bir bıçak alabiliriz. Dördüncü turdayız ve herhangi bir şey alamadık. Unutmayın, kasa yüzde dokuz ihtimalle güzel bir item veriyor. Neon Air geldi, bu çok kötü. Ben biraz daha güzel bir item gelir diye düşünüyordum. Ama Neon Air geldi. Bir tane de Danger Mob alıyoruz. Covered olduğu için fiyatı yükseldi. Şimdi rakibimize iki yüz dolarlık bir item atarsa hiç şaşırmam. yirmi tane açıyoruz. Bir tane daha gelecek demektir bu. Hatta iki tane daha güzel bir item gelecek demektir bu. Tamam, Code Red aldık bir tane daha. Ama söylediğim gibi pahalı bir item alamadığımız için çok büyük bir kar elde etmiş olmuyoruz. on dördüncü turdayız. Code Red aldı rakibimiz, sorun değil. Önde olduğumuz için rakibimiz de güzel itemler alabilir. Bir Ranger Mob daha geldi bu arada. Bir Ranger Mob daha geldi. on altıncı turdayız. on altıncı turdayız. Güzel birkaç item daha alabilirsek bizim için çok güzel olacak. Bir Code Red daha geliyor. dokuz, dört tane almıştık. Bu da beşinci item. Gayet güzel. Gayet güzel. Son iki kasadayız. Bakalım güzel birkaç item daha alabilecek miyiz? Derken bir Asimov daha geliyor. yetmiş dolar değerinde. Ve son kasadayız. Wolverine. Wolverine kasasından da herhangi bir şey alamıyoruz. Geldik Red Bull kasasına. Burada stickerlar çok ucuz arkadaşlar. Diğerindeki stickerlar bir dolarda en azından zarardan kar edebiliyorduk ama şu anda öyle bir durum yok. Yani hiçbir şey çıkmadığında direkt zarar alıyoruz. Az önce de kırk dolarlık bir item aldık. Çok kötü. Bizim buradan beklediğimiz biraz daha pahalı itemler. Bunun ihtimali de yüzde on olması gerekiyordu. Tam olarak hatırlamıyorum. Güzel bir Blood in the Water aldık. Mükemmel. Hatta şuradan bir kontrol edelim. Bakayım bir.
yüzde seksen altıymış. yüzde on dört ihtimalle güzel bir item alabiliyoruz. Herhangi bir şey gelmemiş. Bir Neon Air geldi. Rakibimiz altmış yedi dolar değerinde. Bizim beklentimizi karşılamıyor şu anda. Bir tane daha Neon Air aldı otuz yedi dolar değerinde. otuzuncu kasadayız. Bizim itemimiz biraz daha pahalıdır diyordum. The Battle Stars otuz iki dolarmış. Daha kötüymüş. Neden böyle bilmiyorum. Neden böyle bilmiyorum. Bir Neon Air geldi rakibimize de Hyper Beast geldi kırk dolar değerinde. Okey. Okey. The Traitor. Traitor geldi. Legion of Anubis yani elli altı dolar değerinde. İşte bu problem olabilir. Rakip bize geçti mi? Geçmiş olabilir. Yaklaşmış da olabilir, bilemedim. İkisinden birisi. Chrome Cannon. Cannon. Daha doğrusu. Cannon dediğimde çünkü Türk İngilizcesi diyorsunuz. O bu pahalı. Miras yüz altı dolar. Reality'den bakalım pahalı bir item alabilecek miyiz? Bullet Queen biraz daha pahalı. Bu güzel bir kasa, buradan pahalı bir item bekliyorum derken rakibimiz iki yüz yetmiş altı dolar alıp öne geçiyor. Who's Crazy'den pahalı bir item alabilir miyiz derken rakibimiz oradan da drop alıyor ve Richie burayı kazandırıyor. Bunun itemi çünkü çok pahalı. Dediğim gibi altı bin beş yüz dolar alıyor arkadaşlar. Tabii ki de biz buradan kalır mıyız? Burada eksik kalmayız arkadaşlar. Merak etmeyin. Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki de eksik kalmayız. Buradan Gem Cash mi? Ne kadar olmuş? Bunun fiyatı yükselmiş. yedi yüz yetmiş yedi pardon. yedi yüz yetmiş yedi diyelim. Bir tane kasa vardı ama sanırım gelmemiş. Şöyle üç tane açıyorum. Pahalı itemi biz alırsak kazanıyoruz. Let's go. Yapma. Çok kötü oldu. Sağdaki eldiven kazandı tabii ki. Kazansaydık bin beş yüz dolar alıyormuşuz yine de. Fena değildi. Bu videoluk bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşelim. Bay bay.